Hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yoruma hoş geldiniz. Haftanın ikinci işlem günündeyiz ve piyasalarda önümüzdeki süreçte Fed'in faiz kararına yönelik beklentiler, yine Amerika'da şirketlerin bilanço dönemi başladı. Öteki tarafta Orta Doğu'daki jeopolitik gerilim, Ukrayna ile Rusya arasındaki jeopolitik gerilim piyasaların takip ettiği noktalar. Evet, bu videonun biraz daha böyle karşılıklı soru cevap şeklinde olmasını istiyorum. Çok önemli sorularınız var. Yorumlar altında okuyorum. Hepinizin kafası karışık ve önümüzdeki sürece yönelik beklentilerimizi konuşuyor olacağız. Özellikle altınla ilgili çok sayıda soru alıyorum. Sorulardan biri, altın daha yükselir mi? Öncelikle hemen grafik üzerinde arkadaşlar görelim. Altın 2024 yılı Ocak ayından günümüze kadar %36 seviyesinde yükseldi. Gram bazında ise 2024 yılı başından itibaren altın 1940 TL seviyesinde bulunuyordu ve gram bazında da altın yaklaşık olarak %55'in üzerinde yükselmiş durumda. Yani gerek ons bazında gerekse gram bazında altın güzel bir kazanç getirdi bize ve bizim altında gram bazında 3000 TL hedefimiz vardı. Bu seviyeye geldik. Yine ons bazında da 3000 dolar seviyesi vardı. Buraya baktığımızda, bu bölgeye şu anki fiyat bazında baktığımızda yaklaşık olarak %8'lik bir yükseliş var. Yani altında evet 3000 dolar seviyesini görüyor olacağız ve hedefimiz bu. Altının gidecek yeri çok fazla yok. Ancak arkadaşlar burada altın iyi bir prim sağladı. Altına göre, altında elde ettiğimiz kazançlara göre düşük kalan varlıklar var. Onları da sizlere belirtmiş olacağım. Diğer sorunuz ise bu seviyeden altın alınır mı? Evet, alınabilir. Dediğim gibi ons bazında gidecek %8, %10'luk bir seviye var. Daha da gidebilir mi? Elbette jeopolitik risklerin artmasıyla gidebilir. Ancak temel anlamda altın yılbaşından beri güzel bir kazanç getirdi. Ve altın nereden geldi buraya? 1900 dolarlı seviyelerden geldi. Üzerine ons bazında %50 koydu ki altın elbette çok böyle yavaş gider ya da yavaş düşer. Bu açıdan da altının çok iyi primlendiğini görüyoruz. Ve diğer sorunuz ise yeni altın alınır mı? Dediğim gibi bu seviyeden altın almanın doğru olduğunu düşünüyorum. Ancak küçük birikimlerinizi böyle çeyrek ya da gram bazında değerlendirmek istiyorsanız altın alabilirsiniz. Altın sonuçta güvenli liman işlevi görüyor. İşte gram altında da zaten hedefimiz olan 3000 TL'ye ulaştık. Altın satıp ev ve arsa alınır mı?
Elbette arkadaşlar, gerek özellikle konut konusunda 2024 yılı son çeyreği ve 2025 yılı başı itibariyle büyük bir fırsat olacağını ve 2025 yılı özellikle ilk çeyreğinden sonra konut fiyatlarında artış göreceğimizi hem reel bazda hem de nominal bazda artış göreceğini konuşmuştuk. Bu açıdan konut almak için güzel bir dönem ve istediğiniz bir konut varsa fiyatını da düşürebilirseniz, nakitle, özellikle nakit gücünüz de varsa konutunuzu alabilirsiniz. Yine arsa konusunda da tarla konusunda da her zaman arsa ve tarla alınabilir. Elbette oturduğunuz konutunuz varsa konut yatırımından çok arsa almanız daha makul bir seçenek olacak. Borsaya giriş için uygun zaman mı? Borsada tepeden önemli bir düzeltme oldu. Borsa 11.200'lü seviyelerden geldi. 8.700'lü seviyelere %22'nin üzerinde bir düzeltme yaşadı. Bu açıdan baktığımızda borsanın gidebileceği dip bölgelerden biri 8.000'li seviyeler. Borsa oldukça ucuz bir konumda bulunuyor. Ve tabii ki borsa böyle girer girmez hemen yükselecek diye bir durumda söz konusu değil. Orta ve uzun dönem açısından bildiğiniz gibi ben 8900'ün altına indikten sonra bir kademe almıştım ve gelirse 8000 seviyesinde bir kademe daha eklerim. Diğer nokta ise özellikle borsada şu düşen kanal içerisinde aşağı yönlü bir hareket var ve bu düşen kanalın yukarı doğru aşılması ile beraber, yani burada 9400 seviyesinin aşılması ile beraber de ikinci kademeyi alabilirim. Bunu da belirtmek istiyorum. Aşağıda düşerse 8000'li seviyelerde yeni bir ekleme yapacağım. Şimdi borsada hangi hisseleri almıştık? Koç Holding, Sabancı Holding, Akbank, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası, İş Bankası C, Migros, BİM ve Türk Hava Yolları almıştım ve yeniden dediğim gibi 9400 aşılırsa veya 8000'e gelirse yeni bir ekleme daha yaparım. Dikkat ederseniz genel anlamda sürekli sepetten bahsediyorum ve varlıklarımızı 2023 yılı son çeyreği itibariyle oluşturduğumuzda %25 altın ve gümüş, %25 kripto varlıklar, %25 ABD hisse senetleri, geriye kalanı da vadeli mevduatta ve bir kısmını da borsada değerlendirmiştik. Bu açıdan dikkat ederseniz sepet oldukça önemli. Burada ne oldu? Kripto varlıklarda Mart'a kadar güzel kazandık. Oradan bir kaybımız oldu ama altın bizi güzel yukarı taşıdı. ABD hisse senetleri bizi güzel yukarı doğru taşıdı. Sepet ölçeğinde gerçekten iyi bir kazanç elde ettik. Sadece kripto varlıklarda Mart sonrası ciddi kayıplar oldu. Ancak şu anki fiyatlara baktığımızda 2023 yılı son çeyreği itibariyle girdiğimiz fiyatlara yakın bulunuyor. Ve tabii ki kripto varlıklarda özellikle Mart-Nisan döneminde alanlar tepeden almış oldu. Tabii ki Bitcoin değil, altcoin'ler burada önemli bir düşüş yaşadı.
Bu açıdan da arkadaşlar kripto varlıklarla ilgili de sorularınız var. Bundan sonraki süreçte kripto varlıklarda boğa dönemi görülmeyecek şeklinde bir yargı söz konusu. İşte tam da bu yargının çok konuşulduğu, çok dillendirildiği bir ortamda kripto varlıklar burada taban bulur ve elbette bıkanlar, usananlar burada varlıklarını satar, başkalarına devreder. Onlar da bunları alır, yukarı doğru taşır. Kripto varlıklar açısından baktığımızda önümüzdeki süreçte gerek Fed'in gerekse Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine girmesi, yine Çin'deki parasal genişleme süreci kripto varlıklar açısından bir sorun bulunmuyor. Temelde önemli bir sorun yok. Sadece işte Orta Doğu'daki gerilim süreci, İsrail ile İran arasındaki gerilim süreci burada etkili olur ve bir miktar daha düşüş görebiliriz. Ama 2025 yılı Nisan-Mayıs itibariyle kripto varlıklarda iyi bir yükselişin olacağını inanıyorum ve bu ölçekte de sepetimizde Bitcoin'i anlatırken size göstereceğim. Kripto varlıklarda yukarı yönlü hareket devam edecek ve 2025 yılı Nisan-Mayıs itibariyle iyi bir kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum. Gelelim ABD hisse senetleri tarafına. ABD hisse senetlerinde S&P'ye baktığımızda ki biz ABD hisse senetlerini S&P 500 4000'li seviyelerde iken buralarda girmiştik. 2023 yılı son çeyreği itibariyle Eylül-Ekim ayları itibariyle girmiştik ve S&P bu seviyeden güzel bir yükseliş yaptı ve elbette ABD borsalarında aldığımız hisse senetlerinden de güzel ve ciddi ölçekte bir kazanç elde ettik. S&P burada o girdiğimiz dönemden günümüze kadar %38 oranında artış gösterdi ve bize iyi bir kazanç sağladı. Ve elbette almış olduğumuz hisse senetlerinde de şöyle Coin almıştık. Coinbase borsasının hisse senedi, orada iyi bir kazanç elde ettik. Mara almıştık arkadaşlar. Buradan da iyi bir kazanç elde ettik. MicroStrategy, Reddit, Nvidia, yine Palantir, Tesla, Uber, Alibaba hisselerini almıştık. Quantfury üzerindeki platform üzerinde almıştık. Burada ABD hisse senetleri tarafında Reddit 2024 yılı başı itibariyle listelenmişti. Ondan sonra biz bunu 40-50 seviyelerde topladık. Uzun dönem açısından almıştık. ABD hisse senetlerinde de yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum ve Nisan-Mayıs ayına kadar bunları tutacağız. Ve elbette Trump'ın kazanması gerek ABD hisse senetleri tarafında gerekse kripto varlıklar tarafında yukarı yönlü hareketi devam edecek. Eğer Harris kazanırsa bu kripto varlıkların yukarı yönlü hareketini geciktirir, bir miktar yukarı yönlü hareketi törpüler ama Trump'ın kazanması çok iyi olacak. Ancak ABD hisse senetlerinde Trump'ın kazanması elbette çok iyi olacak ama Harris'in kazanması da bunlarda herhangi bir sorun yaratmayacak ve biz Nisan-Mayıs ayları gibi elimizdeki hisse senetlerini ve kripto varlıkları çıkaracağız. Neden? Çünkü bu uzun süredir yüksek faiz ortamı var ve genelde ABD ekonomisi yüksek faiz ortamından sonra bir resesyona giriyor.
Ve 2025 yılı belki ortaları belki sonları itibariyle bir resesyon oluşursa burada hem hisse senetlerinde hem de kripto varlıklarda çok ciddi düşüşler olacak. Biz de elimizdekileri burada iyi bir fiyata Nisan-Mayıs gibi 2025 yılında satmış olacağız. Yine birçok kişi kripto varlıklarda boğa olmayacak inancına kapılmış durumda. Arkadaşlar bir boğa olacak ve bu 2025 yılı Nisan-Mayıs ayında bu boğanın bir şekilde son bulacağını düşünüyorum. Bu açıdan da elimizdeki kripto varlıkları tutmaya devam ediyoruz. Gelelim otomobil konusuna. Otomobil gerek 2023'te gerekse 2024'te yatırımcısına kaybettirdi ve zaten otomobil bir yatırım aracı değildir. Yani ihtiyaç olarak kullanılması gerekiyor ama pandemi döneminde o dönem üretim zayıfladığı için burada otomobil fiyatlarında ciddi bir yükseliş olmuştu ve şu an itibariyle artık bir yatırım aracı değil, ihtiyaç anlamında kullanılmalı. Ve otomobile ihtiyacı olanlar 2024 yılı son çeyreği itibariyle kampanyalar olacak ve bu kampanyalardan faydalanmaları gerekiyor. 2025 yılı başları itibariyle ÖTV artışı da olabilir. Bu açıdan bu kampanyalardan faydalanmaları gerekiyor. En geç Aralık ayında 2025 Ocak olmadan otomobillerini alsınlar. Daha sonra dediğim gibi hem ÖTV artışı olabilir hem de yeniden arkadaşlar kampanyalar bitecek. Otomobil piyasasında yeni zamlar olacak. Döviz artışı da olabilir. Otomobile ihtiyacınız varsa gerek ikinci el gerekse birinci elde 2025 yılı olmadan bu işi halletmeniz gerekiyor. Bitcoin 70.000 seviyesine gelmeden 69.500 seviyesinden 67.000 seviyesine doğru geldi ve buradan tekrar destek bulduğunu görüyoruz. 67 üzerinde kaldıkça 70.000 72.000 seviyesi bu bölge ara bölge hedef olacak. Aşağıda 65.000 bölgesini takip ediyoruz. Kritik bir eşiğimiz. Yani Bitcoin 65.000 üzerinde kaldıkça yeni hedefi 70.000 72.000 bandı ve 72.000 üzerindeki kapanışlar bizi 83.000 ve 80.000 seviyesine taşımış olacak. Bu açıdan 72.000 üzerindeki haftalık kapanış Bitcoin açısından son derece önemli ve kritik. Elbette burada Trump'ın kazanması sonrası yılın son çeyreğine doğru Bitcoin bu 72.000 seviyesini aşıp 80.000'li seviyelere doğru atağa geçebilir. Ethereum bir miktar zayıf kaldı. Ethereum'da da kritik bölgemiz 2800. İşte Ethereum'un da bu 2800 üzerine çıkması hem Ethereum'u hem de altcoin'leri pozitif olarak etkileyecek. Solana'da 163'ü geçti. Şu an itibariyle 190 seviyesi ile 200 bandı bölgesi ilk hedef bölgesi. Yukarı yönlü hareketin tekrar ivme kazanması için bu 190-200 bandının yukarı doğru aşılması gerekiyor ve elbette Bitcoin 72.000 bandının üzerine oturursa Solana da artık kendisine 300 ve 400 dolarlı seviyeleri hedef yapmış olacak. Evet, söyleyeceklerim bu kadar.
Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu açıdan kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Sorularınızı ve görüşlerinizi, yine kripto varlık isteklerinizi yorumlar bölümüne yazın. Onları bir sonraki videoda değerlendiriyor olacağım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.